Evet arkadaşlar, merhaba. Türkçe'de işleyeceğimiz beş konuyu sizlere beş video ile anlatacağım. E, bu videoların konusu varlıkların verilişine göre, oluşuna göre, sayısına göre, özelliklerine göre isimler ve adın yerine kullanılan sözcükler konusu olacak. Birinci videomuzda varlıkların verilişine göre isimler işleyeceğiz. Konuların başlıklarına dikkat etmeye çalışın çünkü test çözerken bunlar size e, faydalı olacak. Varlıkların verilişine göre isimler dendiği zaman aklımıza iki konu gelecek. Bu iki konu da özel isimler ve cins isimler. Özel isimler dünyada tek bir benzeri bulunmayan varlıklara verdiğimiz isimlerdir. Dünyada birçok insan yaşıyor ama hepimizin isimleri farklı. İsimlerimizin farklı olması da bizi diğer insanlardan ayıran bir özellik olduğu için bütün insan adları ve hayvanlara verdiğimiz adlar özel isimdir. Sınıfımızda mesela on beş kişi, yirmi kişi var ama hepimizi ayıran bir özelliğimiz var. Bu da nedir? Hepimizin isimlerinin farklı olması. Ayşe, Buğra, Yiğit, Ayfer, Pelin, Yunus Emre, Fatih Sultan Mehmet. Hayvanlara taktığımız adlar da diğer hayvanlardan onları ayırdığımız için özel isim olarak sayılır. Karabaş, tekir, boncuk, pamuk, minnoş, köpük ve buna benzer hayvanlara taktığımız isimlerin hepsini özel isim olarak alabiliriz. İl, ilçe, mahalle, cadde, sokak adları da nedir? Özel isimdir. Konya, Elazığ, Bursa bunlar il adlarımıza örnekler. İşte mesela ne diyebiliriz? İstanbul ili, Esenyurt ilçesi, Zafer Mahallesi, Atatürk Caddesi bunların hepsi özel isimdir. Kurum kuruluş adları: Bursa Anadolu Lisesi, Nilüfer Kaymakamlığı, Türk Dil Kurumu, Çekirge Devlet Hastanesi, Emniyet Genel Müdürlüğü. Dikkat ettiyseniz bunların hepsinin baş harfleri de büyük harfle yazılır. Bunu zaten yazım kuralları konusunda da tekrardan göreceğiz. Ülke bölge adları: Türkiye, Almanya, Pakistan, İtalya, Mısır, Marmara Bölgesi, İç Anadolu Bölgesi, Doğu Anadolu Bölgesi, Ege Bölgesi gibi örneklerimizi çoğaltabiliriz. Deniz, akarsu, göl, dağ, ova adlarımız. Ee, örnek olarak Akdeniz, Kızılırmak, Uludağ, Ağrı Dağı, Tuz Gölü, Çukurova, Van Gölü, Konya Ovası ve buna benzerleri.
Zannedersem son örneğimiz kitap, gazete, dergi adları da yine özel isimdir. Sabah gazetesi, Yalnız Efe, Osmancık, Kırmızı Başlıklı Kız, Bilim Çocuk dergisi özel isimdir. Şimdi özel isimler konusunu bitirdik bu şekilde. Kısaca tekrarlayalım. Nelere ben özel isim diyordum? Bir, İnsan adları benim için özel isimdi. İki, hayvanlara verdiğimiz adlar. Hayvanlara verdiğimiz adlar. Üç, yazım da yamuk gidiyor. İl, ilçe, mahalle adları, değil mi? Dört, ne dedik? Kurum, kuruluş adları özel isim dedik. Beş, ülke ve bölge adları büyük harfle yazılır dedik. Altı, deniz, akarsu, göl adları özel isimdir dedik. Ve son olarak da kitap, dergi ve gazete adları adları özel isimdir dedik ve özel isimleri bu şekilde tekrardan başlık altında topladık. Ve gelelim cins isme. Evet, özel isimden sonra ikinci konumuz da cins isim. Bu da aynı türden varlıkların tümünü gösteren adlara ben cins isim diyorum. Hayvan adları: kedi, köpek, inek, tavuk, ördek, arı, kelebek. Aklınıza gelen herhangi bir hayvan nedir? Hayvanın adı cins isimdir. Ben bunlara isimine, hayvanlara isim verirsem ne yapıyorum? Onları diğer hayvanlardan ayırdığım için özel isim sayıyordum. O yüzden lütfen e, bu detayı kaçırmayalım. Eğer hayvana kedi, köpek gibi genel bir ifade kullanıyorsam bu türdür. Ama ben kedime bir isim veriyorsam onu diğer kedilerden ayırdığım için özel isimdir diyebilirim. Çiçek adları gül, papatya, karanfil, sümbül gibi çiçek isimleri birden fazla e, tür bulundurduğu için de öz, özel değil cins isim olarak sayabiliriz.
Eşya adları, masa, sıra, kanepe, koltuk, aklınıza gelen herhangi bir eşyadan birden fazla bulunduğu için bunlar cins isimdir. Meyve sebze adları, domates, biber, patlıcan, elma, armut, portakal, muz ve benzeri meyve sebze isimleri de yine cins isimdir diyebiliriz. Cins ismi de dört başlıkta topladık. Ne dedik? Bir, az önce birazcık karanlık olmuştu. Hayvan adları dedik. İki, çiçek adları. Üç, eşya adları ve dört, ne dedik? Meyve, sebze adları. Dört başlık altında da cins isimler konusunu bitirmiş olduk. Şimdi e, yedi tane altın kuralımız var. yedi altın kuralımızdan sonra da bir etkinlikle dersimizi bitireceğiz. Altın kuralımız bir. Tür adlarının diğer adıyla cins isimlerin ilk harfi sadece ve sadece cümle başında büyük harfle başlar. Cümlenin ortasına ya da sonuna geldiğimiz zaman küçük harfle yazarız. Buna örnek bir cümle yazalım. Mesela sıramın üzerindeki kalem yere düştü. Evet, buradaki sıra kelimesi nedir? Eşya adı olduğu için tür adıdır. Tür adı da sadece cümlenin başında baş harfi büyük yazılır. Ya da mesela burada diğer bir tür adı olan kalem var. Bakın kalem cümlenin ortasında yazdığım için e, baş harfini küçük yazdım. Altın kural iki. Özel isimlerin ilk harfi her zaman büyük yazılır. Özel isimden mesela e, düşünüyorum. Gazete ve dergi ismiyle alakalı bir örnek cümle yazalım. Mesela Bilim Çocuk Dergisi okumayı çok severim. Burada nedir? Özel isimlerin yani gazete, dergi adının baş harfleri büyük yazılırın örnek vermiş olduk. Altın kural üç. Özel isimlerden sonra gelen ekler kesme işareti ile ayrılır. Mesela buna da örnek olarak özel bir isim düşünelim. İl, ilçe adının geçtiği bir örnek cümle yazalım. İstanbul'u Fatih Sultan Mehmet fethetmiş. Buradaki özel isime dikkat etmenizi istediğim e, isim Fatih Sultan Mehmet ve bu özel isim, insan isimlerinin baş harfi büyük yazılır cümlenin ortasında da olsa bile dedik. Ama kuralımızın, e, kuralımızla alakalı örneğimiz ise İstanbul'u nedir? İl ve ilçe isimlerinin baş harfi büyük yazılır ve bunlara gelen ekler ayrılır dedik. İstanbul'u özel İstanbul özel isim olduğu için buna gelen U hecesi de kesme işaretiyle ayrılır dedik. İkinci örnek yazalım. Bursa'nın en güzel yeri neresidir dediğimiz zaman nedir? Bursa yine İstanbul gibi bir il adı olduğu için özel isimdir ve buna gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Bunu da geçtik. Altın kuralımız dört. Özel isimlerden sonra gelen ekler li, ci, siz, c, ler, gil, cim ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Ben burada li, ci, siz olarak yazdım ama bu li aynı zamanda l olarak da kullanılır ya da ler eki sadece ler olarak değil, lar eki geldiğinde de kesme işaretiyle ayrılmaz. Buna örnek olarak Konya özel bir isimdir ve l eki geldiği zaman ben bunu kesme işaretiyle ayırmam. Ya da Aliler, ler ekini kesme işaretiyle ayırmıyorum. Ya da Ardacığım, cığım, ciyim. Bunlara gelen ekleri ayırmıyorum. Burada da tabii ki de eklerimizi bilmek lazım. L, li, c, ci, cu, cü, sız, sis, sus, süs gibi ekleri kesme işaretiyle kesinlikle ayırmıyorum. Altın kural beş. Kurum ve kuruluş adlarından sonra gelen ekler kesme işareti ile ayrılmaz. Buna da örnek cümle olarak ne yazalım? Asfen okullarından mezun oldum. Oku, Asfen okulları nedir? Bir kurum kuruluş adı belirtir ve ona gelen ekler kesme işareti ile ayrılmaz. Başka bir örnek yazalım. Çankaya Lisesi'nin önünde buluşalım. Yine lise adı, okul adı gibi düşünürsek ona gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Bir örnek daha yazalım. Çocuk esirgeme kurumuna, bakın çocuk esirgeme kurumu kurum ve kuruluş adı belirtir ve buna gelen na ekini kesme işaretiyle ayırmam. Çocuk esirgeme kurumuna ne diyelim? Gezi düzenledik. Mesela bu, e, bu kuralın ihlalini daha çok dilekçe yazarken yaşıyoruz. Mesela dilekçemizin en başında dilekçeyi nereye yazdığımızın e, yazarız. İşte Asfen Okulları Müdürlüğü'ne gibi. Buna artık dikkat edelim ve oraya gelen ekleri ayırmadığımızı da öğrendik. Evet, altın kural altı. Kişi adlarından gelen, kişi adlarından sonra gelen saygı ve ünvan sözlerinin ilk harfi sadece büyük harfle yazılır. Sonra gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Mesela saygı ve ünvan sözleri dediğimiz arkadaşlar ne diyelim? Kemal Bey, Bey saygı ve ünvan belirttiği için buna gelen E hecesini kesme işaretiyle ayırabilirim. İkinci örneğin mesela ne olsun?
Ayşe Hanım, baş harfini de büyük yazıyorum, buna dikkat edelim. Ayşe Hanım'dan, buna gelen eki de kesme işaretiyle ayırdığımı öğrendim. Ve son altın kuralımız, dünya, güneş ve ay adları coğrafi terim olarak kullanılıyorsa özel isimdir. Buna da iki örnek vereceğim. Mesela birinci örneğim, yazın güneş ışıkları dünyaya dik gelir. Bakın burada ne yaptım? Dünyanın baş harfini büyük yazdım. Çünkü buradaki anlam dünya dediğimiz gezegen anlamında kullanıldığı için büyük harfle yazdım. Eğer dünya kelimesini şöyle bir cümle içinde kullansaydım, sen benim dünyamsın. Cümledeki anlamına göre baş harfinin büyük yazılıp yazılmayacağını e, buradan anlamamız gerekiyor. Sen benim dünyamsın derken burada coğrafi bir terim olmuyor. Ne yapmış oluyorum? Seni çok seviyorum, sen her şeyimsin anlamı taşıdığı için, coğrafi terim olmadığı için baş harfini büyük yazmak zorundayım. Kurallarımız bitti arkadaşlar. Kısa bir etkinlikle dersimizi bitirelim. Aşağıda verilen cümlelerde geçen özel isimlerin adlarını çizelim. Altlarını çizelim, pardon. Evde yalnız kalmaktansa bilgelere gitmeyi tercih ederim. Şöyle renkli kalem alalım. Buradaki özel isim nedir? Evde kal- yalnız kalmaktansa bilgelere gitmeyi tercih ederim. İnsan ismi belirttiği için nedir? Bilgeler özel isimdir. Ülkemizin başkenti İç Anadolu bölgesinde bulunur. Nedir? Bölge adı belirttiği için özel isimdir diyebilirim. Uludağ yurdumuzun en önemli kayak merkezidir. Nedir bu cümledeki özel ismimiz? Yer adı belirttiği için, ilçe adı belirttiği için Uludağ özel bir isimdir. Aynı zamanda da cümlenin başına geldiği için de baş harfi büyük yazılmıştır. Dünyaya en yakın gezegen Venüs'tür. Bakın bu da nedir yine? Kural yediyi hatırlayalım. Gezegen adları olarak kullandığımız zaman baş harfler büyük oluyordu. Venüs kendinden başka benzeri de olmadığı için özel bir isimdir. Annemin tayini Mehmet Akif Ersoy İlkokulu'na çıktı. Kurum ve kuruluş adı olarak düşünürsek Mehmet Akif Ersoy İlkokulu. Burada da Asfen Okulu'nu, Çankaya Lisesi'ne örnek vermiştik. Babama Babalar Günü'nde şiir okudum. Özel gün belirttiği için de yine özel isim olarak Babalar Günü, Öğretmenler Günü gibi özel günlerini alabiliriz. Evet arkadaşlar, ikinci videomuzda varlıkların oluşuna göre isimleri inceleyeceğiz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.